Merhaba arkadaşlar, Eğlenceli Sincaplar TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte limonata partisi oynayacağız.
Oynayacağız.
Ve salata malzemeleri bunlar. Ben bunları dolaba yerleştireceğim. Ben kendim oynayacağım. Şu oradaki Barbie'leri de biz oynayacağız. Anne Sincap da kendini olarak oynayacak yani. Öyle oynayacağız işte.
Merhaba çocuklar.
Beğenirsiniz.
Eğlenceli Sincaplar TV'ye hoş geldiniz.
Ben çocuklar mı dedim?
Bilmem.
Arkadaşlar mı? Bilmiyorum, neyse. Başlayalım mı?
Arkadaşlar, çocuklar. Biz şimdi İlayda ile limonata partisi yapacağız.
Ve salata yapacağım. Salata.
Salata da ekleyeceğiz.
Ama
Yani bunların hepsini tabii ki İlayda yapacak ve servis edecek.
burada meyveler de var falan.
Meyvelerini falan artık İlayda arkadaşınız hazırlayacak.
Burada da şey malzemelerim var.
Çok merak ediyorum. Ben sadece burada İlayda'yı çekiyorum. Sizlerle buluşturuyorum. Ama
Hayır. Sen de oynayacaksın.
İlayda'cığım gördüğünüz gibi şu an karar verdi. Ben de katılacağım ilerleyen dakikalarda. Heyecanla seni bekliyoruz İlayda.
Evet, başlayalım.
Başlayalım.
Ay, ben bunları buzdolabına yerleştireyim. Ah, elmayı.
Evet.
Elmayı şuraya koy buzdolabına. Sonra ikinci elmam nerede? Elmayı.
Buzdolabına mı yerleştiriyorsun?
Evet, soğusunlar, öyle yapacağım salatayı ilk önce. Şimdi şunları elmayı falan yerleştiriyorum. Şöyle göz kararı şeklinde.
Göz kararı. Şu an meyveler yerleştiriyor buzdolabına.
Başka yok. Kapatalım.
Kapattık.
Tamam. Şimdi
Onu kenara alalım.
sofrayı düzenleyelim. Sofrayı düzenleyelim değil mi?
Tamam, düzenleyelim.
Önce şu örtüyü. Bu annemin örtüsü ama şimdi video olarak şu televizyon var arkada, oraya koyuyoruz.
Annesinin örtüsü. Evet, bunu oraya koyuyoruz anneciğim.
Şuraya düzeltip misin?
Düzeltelim. Bunu oraya koyuyoruz değil mi anneciğim?
İkinci
İkinci örtünü de tamam, ben bunu biraz çekeyim bir tane. Şöyle. Hı.
örtümü de sereceğim. Ya bunu burada yemek yapacağım ya, salata falan.
Ser bakalım.
O yüzden şimdi sermeyeyim onu.
Tamam, tamam. Peki, sen nasıl istersen.
Şimdi bardakları sonra koyalım.
Biz şeyi hazırlayalım.
Şimdi
Barbie'ler için şuraya hemen dizayn yapalım. Mesela buraya masam var mı? Şu masa olsun.
hayır, o benim kesme tahtam ama olsun.
Masa.
Masa olsun. Çünkü bizim Barbie'lerimiz şu an büyük. İçeride bizim evet masamız var ama küçük bebişler için onlar. Yani buna uygun olmaz şimdi. Bu masa olsun. Masamızı da koyduk.
Masaya tabakları koyalım. Ama
Kaç kişi geliyordu? İki kişi.
bir sen varsın, bir iki Barbie var, ben varım.
İki kişi.
1, 2, 3, 4. 4 kişi o tam tam ya.
Tamam.
Ama yetmeyebilir, tabakları falan koyacağız ya.
Tabaklarımız var mı?
Evet.
Tamam.
Aa, salatayı sonra yiyeceğiz.
Şöyle yapayım, sen koy.
Yetmeyecek galiba. Yetmeyebilir, o yüzden masa olmasın öyle bence, değil mi? Yetmeyecek bardaklar oraya. Çünkü çok bardak.
Sığmayacak. Bakabilir miyim tabaklarına? O kadar bardağa gerek yok.
Tabak.
Biz 4 kişiyiz zaten.
4.
3 tane küçük bardak var. Bir tane de kuplu bardakta ben şurada içerim. 3 tanesini sen oraya koy.
Tamam. Bir sen git. Sen.
3.
O zaman ben de burada içeceğim. Aynı sincapla sen de var.
Evet, biz burada içelim. Oraya 3 tane koymana gerek yok o zaman. 2 tane misafirimiz gelecek çünkü. 2 misafirimiz gelecek.
Ha, o zaman bardağımızı buraya koyalım.
Evet. Aynen. Hı hı.
Ben şimdi yemek hazırlayacağım. O zaman ben buzdolabındaki sebzeleri alıp salata yapayım.
Hızlı bir şekilde salatamızı da yapıyoruz. Şimdi misafirlerimizin gelmesine az kaldı, biliyor musun?
O zaman hemen yapalım hemen. Sebzeleri
Sebzelerini yıkıyorsun hemen.
evet yıkayacağım. Alalım da bir türlü alamıyorum. <laughs> Yıkayalım. Pişt. Pişt.
Bize doğru geri döndürür misin? Göremiyoruz. Evet.
Yıkadım.
Hı hı.
Şuraya. Başka yok. Bir doğrayabilirim. Evet, doğrayabilirim. Evet. Şöyle patlıcan.
Şimdi hangi sebzeyi yapıyorsun? Yani salata olarak?
Patlıcan.
Patlıcan salatası mı?
Patlıcan.
Közledin mi sen peki onu?
Hayır, patlıcanı hayır. Patlıcanı koyacağım. İçine de değişik şeyler koyacağım.
Değişik bir salata bu. Evet.
Küçük küçük doğradık. Şuraları koyalım. Evet, şunu koyalım.
Sakız gibi o beyaz olan. <laughs> Karnabahar değil mi o?
Evet.
Sebze salatası yapıyor İlayda çocuklar. Enfes olacak.
Ama limonum yok.
Enfes.
Limon. Zaten limonata.
Zaten limonata var.
Evet. Limonata var. Evet. Doğradık. Şimdi bunları böyle bir tabağıma koyuyorum servis tabağı olarak. Falan filan. Ve koyalım.
Sebze yemeklerini çok merak ediyorum. Çaktırmayın. İlayda bize limonata hazırlamış.
Evet, bunu buzdolabına koyalım.
Misafirlerimizin gelmesine az kaldı.
O zaten salata soğudu ve her şey hazır.
Az kaldı, az kaldı.
Koyalım.
Misafirlerin gelmesine az kaldı.
Limonatayı alayım. Limonata burada arkadaşlar. Ben yaptım kendi ellerimden. Sincap yapmadım. Vallahi doğru söylüyorum arkadaşlar yani. Salatayı sonra. Evet.
Evet. <laughs> Başlıyoruz.
Kapımız çalmadı hala.
Din don, din don, din don.
Aa, geldiler galiba, açalım. O birisi bu kapıyı bantlamış. <laughs>
Nasıl yani? Kapıda mı kaldık?
Babam bak. Babam.
Garajdan gelebilirsiniz.
<laughs> Hayır, biz garajdan nasıl gelelim?
Garajdan gelebilirsiniz. Daha yeni temizledim ben orayı.
Ah, ah.
Ben orayı daha yeni cifledim ama.
Peki o zaman geliyoruz. Ay şekerim, görüyor musun nerelerden geçeceğiz ya?
Aa,
Of.
bandı da çıkarmaya çalıştım ama. Şöyle istersen
Buradan da açılmıyor mu acaba bu kapı ya? Ah, ah.
ben garajı açayım. Şöyle açtım, garajı geçebilirsiniz.
Şuradan şöyle.
Bak.
Ah, sığamıyorum ben buradan.
Ben
Geçemiyorum ben buradan.
uçarak ya, kanatlarım var.
<laughs>
İkinizin kanatları var, uçabilirsiniz.
Biz geldik.
Garajı kapatalım. Evet, ben limonataları doldurayım.
Nereye oturacağız peki güzel misafirperver arkadaşım?
Başlayalım. Burada, buraya. Lütfen lütfen buraya oturabilirsiniz.
Evi de çok güzelmiş. Çok beğendim.
Sonra salata var, salata.
Arkadaşlar bu Winx'ler oturmuyor herhalde.
Evet, ben şunu doldurayım. Şöyle buzlu. Ay, etraf battı.
Bardağı tutarak koy güzel kızım.
Etraf.
Bardağı tut bakalım.
Ay, şurada. Arkadaşlar şu an. Şöyle.
Aa, neden dökülüyor biliyor musun? Alabilir miyim onu?
Evet.
Çünkü tam şöyle akacak yerine. Heh, bak anneciğim, hiç dökülmesine müsaade etmeyeceksin şu an.
Hı? Peçete. Hı.
Kapattım çünkü. Gördün mü?
Evet.
Tam ağzının böyle delik olan yerine yan tarafa doğru getirmişsin.
Alabilir miyim şimdi bardağını? Alalım.
Tutmadan da bırakayım deme de sakın.
Oo, başka limonata yok falan. Aa, kendi limonata. Gerçekten mi?
İnanılmaz ama çok ekşi.
Ben ekşi sevdiğim için. Kızlar için bakalım.
Kızlar için bakalım. İlayda ne dedi bakın.
Aa, nefis olmuş tam tamına. İstediğim gibi çok ekşi.
Ben de tadına bakacağım şimdi. Ver bakalım şunu.
Güzel olmuş mu? Çok güzel. İstediğim gibi çok ekşi. Ay ben de içeyim. Ay
Hmm.
İç bakalım.
Çok beğendim arkadaşım.
Sen de iç bakalım.
Ne kadar da güzel yapmışsın. Seni tebrik ederim. Bana da bu tarifi verir misin?
Tamam.
Ben de bu tarifi almak istiyorum arkadaşım.
İlk önce limonu alıyorsun, yıkıyorsun ve kesiyorsun.
Tamam.
Sonra da sıkacakta sıkıyorsun.
Hmm.
Sıktıktan sonra da ne yapıyorsun biliyor musun? Altına bardak koyacaksın. Sıkıyorsun. Sonra da sıktıktan sonra içine şeker katıyorsun, karıştırıyorsun, su koyuyorsun, oluyor.
Evet, çok başarılı olmuş. Peki bunun yanında bize ikram edeceğin böyle kurabiye gibi bir şeyler var mı? Karnım çok acıktı.
Kurabiye yok ama salata var.
Tamam, salata yiyelim, formumuzu koruyalım diyorsun yani.
Evet, kaşığım nerede? Yani kaşıklarım yanlışlıkla kayboldu. O yüzden size kaşık
Çocuklar bu arada limonata enfes olmuş, İlayda'nın ellerine sağlık.
bir kaşık nerede ya? Neyse koyayım.
Yaz aylarında enfes oluyor bu limonata olayı. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Değil mi İlayda? Vücudumuzu toksinlerden arındırıyor.
Evet.
Ve yüksek oranda C vitamini içeriyor.
Evet. Al anne sincap.
Bakın bitirdim.
Anne sincap salata.
Çok teşekkür ederim. Salatama bakın. <laughs>
Bir de bu da misafirlerin. Ben yiyeceğim, çok sevindim.
Nyam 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 nyam.
Oo, nefis olmuş gerçekten de. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Nasıl olmuş?
Şimdi bakacağım tadına. Ay şu saçlarım da ne kabarık ya. Çok güzel.
Sen beğendin mi?
Bu yeşil olan sebzenin adı nedir?
Brokoli.
Brokoli, brokoli.
Bu arada patlıcan.
Çocuklar brokoli de C vitaminidir, unutmayın.
Sen beğendin mi? Harika olmuş. Anne sincap sen?
Ben zaten bayıldım. Yani
Oo, çok güzel olmuş ama ben en çok
beni bu salatanla mest ettin İlayda. Bakın brokoliymiş bu. Ne kadar da güzel duruyor, bakar mısınız?
limonatayı beğendim doğrusu.
Bakın bakın.
Bu mor olan neydi?
Patlıcan.
Patlıcandı biraz önce söylemişti.
Ben limonatayı çok beğendim.
Bilerek tekrar söyletiyorum.
Koyalım şeyimizi.
Sen içtin mi limonatanı? Biz içtik bak.
Ben içtim. Arkadaşım limonatan harika olmuş. Ben bir bardak daha alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Tamam o zaman, zaten bu son sana kaldı. Ama taşabilir isteyen var mı?
Ben istiyorum şahsen.
Aa, bardağını almam gerekli.
<laughs> Yeter. Yok yok.
Anne Sincap biraz daha ister misin?
Oh my God. Çok ekşi. Ver bakalım küçük kız. Oh wow. Çok ekşi.
Aa. <laughs>
Çok güzel olmuş. Bizi bugün çok güzel ağırladın İlayda. Sana teşekkür ederiz. Evin de bu arada çok güzel, ışıl ışıl, yıldızlarla dolu. Seni çok seviyoruz. Harika ağırladın bizi. Seni çok seviyoruz İlayda.
Alalım bardaklarımızı.
Ellerine sağlık. Çocuklar sizi çok seviyoruz. Bizi izlemeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.